Az önce Muslera ile konuştuk. Durumu biraz ciddi gözüküyor. Ama tabii net bir şey söylemek şu an doğru değil. Yarınki kontrollerinden sonra inşallah ciddi bir şey çıkmaz. Ama Nando sakatlandığı için de çok üzgünüz. O pozisyona gelecek olursak açıkçası maçtan sonra belki de bir yetkilinin bizi aydınlatmasını isterim ben bu konuda. Çünkü sporcu sağlığı çok önemli diyorlar. Maçın içinde de bunu yaşadık. Bir tane çok önemli bir pozisyona girecekken hakem oyunu durdurdu ve sporcu sağlığı bizim için daha önemli dedi. Çok doğru söyledi bence. Ama Muslera'nın pozisyonunda da sporcu sağlığı önemliydi. Belki onu hatırlatmak lazım hakeme. Dediğim gibi hakem öyle takdir etti. Genelde zaten son haftalarda hakemlerin takdir hakları hep aleyhimize oluyor. Muslera yerdeyken golü yedik. Aslında durdurması gerekiyordu çünkü kaleciydi yerdeki. Neden olduğunu bilmiyorum. Bence ben de sizin gibi merak ediyorum. Bizi aydınlatırlarsa çok mutlu oluruz.